fetö devlete sızarken İsmail Ağa'dan ve Menzil'den de tarikatların, cemaatlerin hepsinden de topluyordu. Özellikle çocuklarını okula göndermek isteyenlerin bu sevgisini kullanıyordu ve bayağı bir güçlüydü devlette. İstediğini istediği yere yerleştirebiliyordu. Ve şimdi Erdoğan dolay, doğal olarak mesela bu tarikat ve cemaatleri güvenmiyor olabilir. Yani FETÖ'ye sövmekle <clears throat> FETÖ'cü olmadığınızı Erdoğan'a ispat edemezsiniz. Erdoğan'ı bu hususta kandıramazsınız. Çünkü Erdoğan FETÖ'ye FETÖ dediği zaman yüzde üç oy alıyordu. Ne zaman ki FETÖ'ye hocam dedi, canım cicim dedi, şeyhim dedi, belediye başkanı oldu. Ondan sonra daha çok artırınca Erbakan ona muhalefet etti. Fakat o yine FETÖ'ye şeyhim diyordu, bir emrin var mı diyordu. Sonra baktı ki oylar yağmaya başladı, başbakan oldu. Şimdi de diyor ki bunlar diyor ben FETÖ'ye FETÖ dediğim zaman bana oy vermediler. Ne zaman FETÖ'ye ben şeyhim dedim, canım hocam gel bu hasret bitsin dedim, bana oy verdiler. Şimdi de bunlar beni FETÖ'ye söverek FETÖ'cü olmadıkları hakkında kandıramazlar diyor yani. Beni FETÖ'ye söverek FETÖ'cü olmadıklarına dair inandıramazlar diyor. Yani siz de Erdoğan'ı, Laz'ı kandıramazsınız bu hususta. FETÖ'ye sövmekle FETÖ'cü olmadığınızı ispat edemezsiniz.